Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir video ile birlikteyiz. Bugün Canik L120 silahla atış yapacağım. Poligondaki arkadaşım silahın 100.000 atımı geçtiğini söylemişti.
100.000'in üstünde.
100.000'in üstünde değil mi arkadaşım?
Evet.
100.000'in üstünde 15 tane şarjörde mermimiz basılı. Şimdi bu silahın bir performansını bir daha bir görelim arkadaşlar. Ben bunu S120 silah attım. Şimdi bir L120 ile bir atış yapalım arkadaşlar.
Bir şey göstereceğim sana. Bu mermi benden olsun. Bir tane var. Tak. Normal al, güzel nişanla al. Yavaş yavaş. Boş. Alta gitmesinin tek sebebi bu. Ama kullandıkça onu yeneceksin.
Evet.
Yani bir patlama anı belirlemeye çalışıyorsun. Ne yapıyor? Bir tık düşüyor. Niye buraya bir güç uyguluyorsun?
Evet.
Bunlar gayet güzel atışlar yani. Bak, olay zaten bu. Mavi için. Zaten normal. Tamam. Yeterli mi arkadaşlar?
Bir bakayım.
Okey. Tamam. Tamam.
O gayet normal. Arkadaşlar silah kullanımı gayet rahat. Yani 100.000 atımı üstündeki bir silah. Böyle ufak tefek sorunlar yapması gayet normal ama oldukça güzel bir silah. Ve taşıma için ve kavrayış olarak gayet güzel bir hissiyat yaratıyor. Evet.
Mermi firma ismi vermeyelim ama o kovan sıkıştırma mermiden dolayı.
L120. Yani mermiden de olabilir arkadaşlar. Arkadaşımızın dediği gibi doğru diyor. Silah hakkını bence verdi. Atış performansımız bu şekilde arkadaşlar. Hani çok fazla çuvallamamışız. Bir tane şu hariç. Çok fazla çuvallamadık. Oldukça güzel bir silah arkadaşlar. Evet. Hepinize keyifli güvenli atışlar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, biraz önce atışını yapmış olduğumuz Canik L120'nin 100.000 atımın üstündeki Canik L120'nin iç yapısı. Yani bu silah gerçekten şunu söyleyeyim, hakkını vermiş. Yani şu kadar bence 100.000 atıma göre çok fazla bir aşınma yok. Sadece kızak izleri var arkadaşlar. O da sürtünmeden dolayı gayet başarılı, işte biraz boyası eskimiş falan. O da dediğimiz gibi normal 100.000 atımdan fazla silah görmüş, 100.000'den fazla atım görmüş bir silah arkadaşlar. Gayet güzel. Benim hoşuma gitti. Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.